Yavuz Ağıralioğlu, Fatih Altaylı'yı Silivri'de ziyaret etti. Ziyaret sonrası Fatih Altaylı yaptığı açıklamada Yavuz Ağıralioğlu'nun AKP'ye gitmenizle ilgili endişe duyuluyor sorusuna, "Bu bize Sinan Oğan ve Meral Akşener'in bıraktığı bir leke. Onlar yüzünden herkeste bu kaygı var, haklılar. Bizim de 50 milyon dolar alıp seçmeni satacağımızı düşünüyorlar" dediğini söyledi. Sonrasında ise Yavuz Ağıralioğlu bu iddiayı yalanladı. Fatih Altaylı ile böyle bir konuşma yaşamadıklarını söyledi.
Eşine az rastlanır türden bir ayıpla karşı karşıyayız bir kere. Şimdi konunun iki tane muhatabı var. Birisi Türkiye'nin meşhur gazetecilerinden birisi. Diğeri de işte ufak tefek etkisiz bir parti de olsa bir partinin genel başkanı sonuçta. Şimdi cezaevinde ziyaret ediyor. Sonrasında Fatih Altaylı kendisini ziyarete gelen birisi için bunları dedi diye kamuoyuna açıklama yapıyor. Sonra Yavuz Ağıralioğlu hayır öyle bir şey konuşmadık diyor. Akıl alır gibi değil ya. Hani iletişimde yanlış anlamaya müsait bazı konuşmalar yaşanabilir. Doğaldır bu. Yani örneğin birisi için dersin ki ben gideceğim, görüşeceğim ve gereğini yapacağım. Karşındaki daha sonra bunu dışarıya anlatırken işte gittim, görüştüm, gereğini yaptım dedi diye anlatır. Olabilir bu. Sonra sen de açıklama yaparsın. Kardeşim ben gittim değil gideceğim dedim. Yaptım değil yapacağım dedim. Düzeltirsin durumu. Şimdi böylesine işte yakın anlam kaymaları olabilir. Normal. Fakat 50 milyon dolar alıp bizim de milleti satacağımızı zannediyorlar gibi bir cümle yanlış anlaşılacak bir cümle değil ki. Neresinden yanlış anlayacaksın? Şimdi rakam telaffuz edilmiş. İki kişinin ismi verilmiş. Şimdi burada iki tane ihtimal var elimizde. Ya Fatih Altaylı yalan söylüyor ya Yavuz Ağıralioğlu yalan söylüyor. Başka da ihtimal yok. Eğer Fatih Altaylı kendisini cezaevinde ziyaret eden birisi için şimdi böyle rakamlar, isimler uydurarak kumpas kuracak karakterde biri ise lanetlenmelidir medyada. Böyle bir yalan uyduran birinin ne gazeteciliğine güvenilir bu saatten sonra, ne haberine ne de bilgisine güvenilir. Bırakalım Silivri'de kahrolsun diyelim o zaman. Ama eğer Yavuz Ağıralioğlu bunu söyleyip de çıkışta inkar edecek kadar düşük karakterde biri ise işte siyaset sahnesinden derhal silinmelidir. Yanındaki yöresindeki herkes de onunla beraber. Olacak şey mi bu Allah aşkına ya? Bu nasıl bir raconsuzluk? Nasıl bir şahsiyetsizlik? Bu böyle yenilir yutulur türden bir şey değil ki. Kim yalan söylüyorsa şerefsizdir burada. Karşısındakinin bütün itibarını bitirecek bir adım atıyorsun demektir. Ya omurgalı değilsin demektir. Bunu inkar ediyorsun çünkü.
Hani konunun gerçeğini öğrenebilir miyiz? Bilmiyorum, göreceğiz. Zaman gösterir. Şimdi ben şahsen hani Fatih Altaylı'yı böyle seven, sempati duyan birisi falan değilim. Fakat Fatih Altaylı'nın böyle rakam uydurarak bir konuşmaya ortaya atmasını da mantıklı ve anlamlı bulmuyorum. Yani bir altyapısı olmadan, böyle bir konuşma geçmeden insan bunu nasıl uydurur bilmiyorum. Bu öyle oturduğun yerden uydurup ortaya salınacak bir şey değil ki. Yani basit bir iddiam bu. Şimdi diğer tarafta Yavuz Ağıralioğlu'nun önce yardımcısı açıklama yaptı. Yani diyor ki cezaevi koşullarından kaynaklı olduğunu zannettiğimiz bir ruh haliyle söylediğini düşünüyoruz falan. O ne demek ya? Ne oldu yani? Fatih Altaylı bir ay cezaevinde kaldı, kafayı mı üşüttü? Sonra Yavuz Ağıralioğlu'nun açıklamasına bakıyoruz. Ben öyle demedim. Düzeltmesi için de mesaj gönderdik diyor. Ya şimdi ben birini ziyaret etsem, arkamdan da böyle bir açıklama yapsa, işte Onur 50 milyon dolar dedi falan dese, ben çıkarım kameralar karşısına. Ben sana insani ziyarette bulundum. Senin hiç utanman, arlanman, şerefin, onurun yok mu? Bana nasıl iftira atıyorsun? Sen nasıl alçak bir adamsın derim. Eğer bir parça adamsan çık kamuoyunun önünde şerefin, namusun, çocukların üstüne yemin ederek bunu söyle derim. Sonra aynısını ben de yaparım. Yani kalkıp da kamera karşısına geçip lütfen düzelt, ben öyle demedim, öyle söylemedim falan demem. Bekleyip göreceğiz. Ya da herkes hissettiğine inanmaya devam edecek. Ben de açıkçası hissettiğime inanıyorum şu anda.